Selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldin. Ben Esra. Bugün seninle en kıyır kurabiyelerden birini yapacağız. Gerçekten hem çok lezzetli hem çok kıyır hem evde bir ay iki ay bile dursa ki duramayacak lezzetten dolayı ama dursa bile hiç bayatlamayacak. Sürekli elinin altında çayın yanına kurabiyenin olabileceği bir tarif vereceğim sana. Kesinlikle çok memnun olacaksın. Buna garanti veririm. Ve tarifin ayrıntılarına geçmeden önce her zaman olduğu gibi kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve eğer kurabiyeleri beğenirsen aşağıya küçük bir yorum yapmayı ihmal etme lütfen. Unutma ki tek ödülüm sensin. Tarifimize öncelikle unun bir kısmını kavurmakla başlayacağız. Bir bardak un ve bir çay bardağı fındık kırığını güzelce tavada 5-6 dakika karıştıra karıştıra orta ateşte tava ısındıktan sonra ocağı orta ateşe alıyoruz ve kavurmaya devam ediyoruz. 5 dakika boyunca sürekli karıştırıyoruz ve un iyice kokusunu çıkarıyor ama rengi değişmeyecek. Sadece unun çiğ kokusu ve kavrulmak tadı gelecek unda. Daha sonra kenara alacağız ve onun soğumasını sağlayacağız. O esnada da hamur yoğurma aşamasına geçeceğim ben. Hamur için oda sıcaklığında muhakkak oda sıcaklığında beklemiş ve iyice kendini salmış. Eritilmiş demiyorum bak, dikkat et. Kendini salmış, böyle oda ısısında 1-2 saat beklemiş, kendini salmış, yumuşacık olmuş güzel bir paket margarin kullanacağım. Eğer istersen tereyağı veya sade yağ da kullanabilirsin. Ben margarin kullandım. 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyeceğim üstüne. 1 su bardağı dolusu pudra şekeri ve 1 su bardağı da mısır nişastası ekleyeceğim. Eğer evde buğday nişastan var, mısır nişastası da almak istemiyorum veya bulamadım diyorsan tabii ki olur. Hiç sorun olmaz. Sadece mısır nişastası biraz daha kıyırlık sağlar. Buğday biraz daha az kıyırlık sağlar. Tek farkları budur. Bir de ekstradan bu tarife bir çorba kaşığı kadar sirke ekleniyor. Ben eklemedim çünkü yeterince kıyır olacağını biliyorum tariften. Ama eğer sen süper bir kıyırlık istiyorsan ve çok kıyır seviyorsan bir çorba kaşığı üzüm sirkesi, elma sirkesi evde ekleyebilirsin. O zaman çok daha kıyır bir sonuç elde edebilirsin. Bu tarife vanilya eklenmiyor ama istersen ekleyebilirsin. Ve yarım pakette kabartma tozu ekleniyor. Bu tarifte farklı farklı kombinasyonlar yapılabilir. Fındık yerine ceviz, badem de eklenebilir. Ben fındıklı yaptım. Eğer sen bademli yaparsan kavala kurabiyesine çok benzer bir tat elde edersin. Ki bu da zaten çok yakın bir lezzet. Eğer kavala kurabiyesini seviyorsan bunu da kesinlikle seversin.
Her zaman söylediğim gibi unu hiçbir zaman aynı anda eklemiyoruz. Yavaş yavaş ekliyoruz. Çünkü zaten kenarda bir bardak unumuz daha var. Toplamda 3,5 su bardağı un ekleyeceğim. Ama öncesinde diğerini eklemem, yani kavurduğum unu eklemem lazım. O yüzden diğer undan azar azar ekliyorum. Şimdi kavurduğum unu ekleyip daha sonra kıvamına karar verip diğer unu da ekleyeceğim. İstediğimiz hamur biraz yumuşak ve sert olmayan, dalgan olmayan bir hamur. O yüzden hemen bütün unu eklemeyelim. Diyelim ki ekledin, dalgınlığına geldi ve bütün unu ekledin ve sert oldu. Biraz daha, bir kaşık daha pudra şekeri ve 50 gram kadar daha margarin eklersen kendine gelecektir. Zaten kıvamını bozacak herhangi bir şey yok. Yumurta yok, süt yok. O yüzden çok sıkıntı olmaz. Mutlaka eğer kıvamını kaçırdıysan bu söylediğim yöntemi uygula ve hamuru tekrar kendi haline geri getir. Hamurumu hiç bekletmeden, dinlendirmeden direkt mata aldım ve şekil vermeye başlayacağım. Ben birkaç tane şekil göstereceğim sana. Sen kafana göre istediğin şekli verebilirsin. Bu tarif çok çok şekle uygun. Evde hangi kalıbın varsa, canın hangi şekli yapmak istiyorsan hepsini deneyebilirsin bu tarifle. Şekil değiştiren bir hamur olmadığı için hangi şekli verirsen öyle o şekilde kalacaktır. Bu da bize farklı farklı kombinasyonlar uygulamaya fırsat verecektir.
Kurabiyeleri 170 derece fırında üzeri hafif pembeleşene kadar kızartıyoruz. Çok hafif pembeleşsin, çok beyaz kalmasın. Çünkü o kızarma tadı biraz daha gelsin istiyoruz. Hazır olduktan sonra soğusun. Daha sonra üzerini çikolatayla, ben çikolatamı erittim. Poşete yerleştirdim. Daha doğrusu ben çikolatamı aslında eritip poşete yerleştirmiyorum. Şöyle bir şey yapıyorum. Minicik minicik doğrayıp poşete koyuyorum. Ağzını iyice sıkıca kapatıyorum ve kaynar suyun içine atıyorum. Ama ocağın altı kapalı oluyor. 3 dakika 4 dakika sonra hazır oluyor. Hem poşetin içinde eritmiş oluyorum, hem ekstra bulaşık kirletmemiş oluyorum, hem de çikolatam kasenin içinde kalıp zayi olmamış oluyor. Bu da senin aklında bulunsun. Gerçekten çok pratik bir yöntem oluyor. Daha sonra deldim ve üzerine istediğim gibi gelişigüzel çizgiler yaptım. Sen daha farklı, daha güzel şeyler de yapabilirsin. Ben bu kadar yaptım.
Çok lezzetli bir kurabiye elde edebileceğim bir tarif verdim sana. Kurabiye sever arkadaşların varsa veya seveceğini düşündüğün WhatsApp gruplarında paylaşırsan çok mutlu olurum. Hala abone olmadıysan abone olup videomu beğenip eğer kurabiye hakkında düşüncelerin varsa aşağıya yorum olarak yazarsan çok mutlu olurum. Kendine iyi bak, hoşça kal ve lütfen takipte kal.